Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi yine bir Brawl Stars videosu.
Günde gün.
Günde gün. Bugün bir sürü Brawl Stars videosu yükleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an Ali Çınar'ın eşi. İlk oldu, sonra değişti eşi.
Anam bu ne? Biz niye görünmeziz bu arada?
Aa, görünmez iki hesaplaşma.
Bilmiyorum. Öldük.
Am
Kardeşimiz. Bu arada bu çift hesaplaşma acayip kötü. Benim gelmemi bekliyor. Aa, çok değişik. Arkadaşlar.
Ölmüş kankiş.
Bu arada Allah.
Herkes niye orada toplanıyor, Allah kahretsin. Ali Çınar, niye herkes orada toplanıyor?
Öldük. Öldük. Arkadaşlar bakın görünmeziz. Ne Arapça?
Arapça yazıyor arkadaş.
Ne oldu lan oyuna?
<laughs>
Dur bir. Bu arada bu oyun acayip kötü. Hiç girmeyeze. Şimdi Edgar'ımızı alıyoruz. İnşallah Arapça değildir oyun. Brawl Stars yazıyor. Çünkü Arapça değil.
İngilizce.
Çift hesaplaşma. Oh. Niye orada Arapça yazdı anlamadım ki.
Ben de.
Hmm. Şurada birisi var. Nasıl ya? Adama direkt daldığımdan. Burada saklan, tamam mı? Bekle beni. Saklan oğlum.
<laughs>
Gitme adama. Bu Edgar doğru ya. Oo! Adamı pataklıyorum. Öldük. Yine birinci olamadık.
Edgar bir, ölüm iki. O kaç kere ölmüş? Bir kere ölmüş, bir tane öldürmüş.
Ali Çınar, ben oynayabilir miyim birazcık da?
Sana da vereceğim. Sen de oynayacaksın. Arkadaşlarımız da izleyecek. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok güzel olur ve bildirimleri de açarsanız.
Aa, Edgar Edgar mı oynuyorsun? Yok, El Primo ile oynuyormuşsun. Bir tane daha Edgar var. E, o da e, altın arkadaşlar, yani birinci olmuş oyunda, ona çok dikkat etmeliyiz.
Allah ölümüne susamış gibi gidiyorum. Allah! Fake attım. Sen onu bir al. Ölecek o bizimki. Şuradan ben bir özel gücümü alayım. Atlayacağım üstüne. Ha. Ne oldu da ben öldüm?
<laughs>
Bak saklan. Aha, Edgar geldi. Edgar geldi. Bir Edgar'a karşı sadece bir Edgar kafa tutabilir zaten. Aldım Edgar. Bu arada efsanevi aldım. Ve öldük. Yine ikinci. Yine ikinci. Hiç mi birinci olamam ya?
Bir tane öldürmüş, bir iki kere ölmüş, bir tane öldürmüş.
Ya.
Arkadaşlar bu arada e, silahlar öldürme şu kafatası da yaşa, ay, yaşamı demek oluyor. Ali Çınar, ne diyorsun?
Yanlışlıkla çıktık. Bu arada Ece pek oyunda bir şey bilmediği için öyle anlatıyor. Yani bilmeyen arkadaşlarımıza da öğretiyor.
Evet.
Yine yapabildiği kadar.
Şöyle.
Yine ben de, benden yani. Kupam az olduğu için. Yani ben oyuncu kasıyorum. Kupa kasmıyorum. Edgar benim hayalimdi ve aldım. Aha dondurdu. Taktiğe bak ya.
Nasıl dondurdu o?
Dondurdu. Sonra da beni aldı.
Aferin lan, saklan saklan orada.
Saklanacak, benim gelmemi bekliyor. Hadi yürü. Edgar'ım ya ben, beni beklemeleri lazım. Alacağım. Allah.
Lan oradan iki Nita'ymış lan.
Kaç.
Ben başka bir şey sanıyorum.
Öldün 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 öldün. Dur. En ortalarına ben de karışayım.
Öldüm. Al git onları al. Ya saftirik bu. Cidden saftirikti. Üçüncü olarak ayrıldık bunda da.
İki kere ölüp bir tane öldürmüş. Bir tane öldürüp bir öldürmüş.
Yani Edgar'ı seçmeyeceğim şimdi.
Evet.
Çıkış.
Bir, bu Edgar'sız son oynayışı sonra bana veriyor değil mi Ali Çınar?
Bir kere daha oynayacağım. Ece üç kere oynayacak. Siz de onu izleyeceksiniz.
Evet.
Bu birazcık uzun olacak. Bu arada arkadaşlar buradan hangisini seçeyim?
Leon mu? Ana.
Leon. Yine Leon'a gitti.
<laughs>
<laughs>
Leon seç diyor.
Hep Leon diyor. Arkadaşlar biz yani gireyim.
Ondan Leon seçiyor.
Leon'u mu seçelim? Crow'u mu seçelim? Spike'ı mı seçelim? Sonrasında burada Rico mu? Bunun adı neydi ya? Neyse. Buradan sonra videolarımda göstereceğim. Buradan
Bu. Bu var.
Griff, Stu, Bo. Hangisini seçelim? Burada Brown gene anam Tara'ya gitti. Hah gene Tara.
Bro.
Bu, bu yani çok değişik bir isim koymuşlar. Bu bilinmiyor.
Tek bu biliniyor.
Bilinmiyor.
Sonra şu elbise lan.
Bu arada e, buradan herhangi bir, bir şu Lola benim eski hesabımda vardı. Oo. Bu çok değişik. Şimdi Frank. Frank Lampa. <laughs> Frank'imizi seçiyoruz ve oynuyoruz. Biz de öyle güzel bir oyun şey değiliz ama yine de az az çekiyoruz.
Evet.
Çok gelişmedim yani ben. iki bin kupa, üç bin kupayım. iki bin, üç bin. Ben çok oynamıyorum Brawl Stars.
Ama günde on tane video çekiyoruz.
Spike, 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 ay Spike diyorum.
Günde on tane Brawl Stars videosu çekiyoruz ama.
Tabii canım.
Şu an beşinci.
Öldüm.
Şu an beşinci bu arada.
Neredeyse dört beş kişinin arasında kaldım. Hadi kaç yavrum. Oo, bu Edgar'la çok güzel oynuyor. Bu arkadaşımız Edgar'la çok güzel oynuyormuş.
Ama öldü.
Öldü tabii ki de.
Ağzına yaptılar.
Yani ben daha güzel oynuyorum. Edgar'la.
Duygularını alalım Ali Çınar'cığım.
<laughs> Yani sağ ıslaktı. Top yamuktu.
Şimdi Ali Çınar'cık neyle oynuyor?
Aa, iki Frank. Biz alırız bu maçı.
Niye?
İki Frank. Anam ne yapıyorsun? Ve aldık.
Nasıl biliyorsunuz?
Birazcık şuraya gidip dinlenelim. Şimdi gidiyoruz. Dalıyoruz. Dalamakus kanananus. Oo.
Tekte aldı Frank.
Hayırdır, karanlıkta mı kaldınız da ışık yaktınız ya?
Bakın ben dedim size iki Frank alır. Ne vuruyorsun kardeşim? Ben oradakileri aldım.